Peygamberimiz şükrünü neyle ifade ediyor? Namaz kılmakla, secde etmekle şükrünü ifade ediyor. Bizim gibi bir araba aldığı zaman bir kan akıtıp kanını arabanın lastiğine vurup ondan sonra biraz da çocuğun alnına yapıştırıp şükürler olsun, sonra gidip cızbız yapıp kebap yemekle yapmıyor şükrünü ha. İyi şükürler olsun, şükürler olsun. Ne de olsa bedava. Senin cebinden bir şey çıkmıyor. Şükürler olsun, şükürler olsun. Ya senin araban Allah yolunda lastiği dönerse o arabanın şükrünü eda etmiş olursun. Allah sana bir hanım verdi. Sevdiğin bir hanım verdi. İffetli bir hanımefendi verdi. Ya Rabbi sen olmayanlara da ver. Allah bana çocuk verdi. Ya Rabbi sana hamdolsun. Ya peygamberine doksan yıl sonra verdi, sana dokuz ay sonra verdi. O zaman o evde o hanımla, o çocukla Allah konuşulacak, secde edilecek. Aranızda dallanıp budaklanan meselelerinizde Allah ve Resulünün kapısını çaldığınız zaman o kadının, o çocuğun şükrü eda edilmiş olur. Bakın bizim peygamberimiz sallallahu aleyhi ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Kardeşlerim, o hani namaz kılmıştı ya, buyurmuştu ya, ben şükreden bir kul olmayayım mı? Vallahi Resulullah bunu söylediği zaman bizim oturduğumuz evlerde hiç oturmamıştı. Resulullah'ın bizim gibi banyosu hiç olmamıştı. Resulullah aleyhissalatu vesselamın bizim gibi bir mescidi, bir camisi hiç olmamıştı. Onun camisi üstü hurma lifleriyle kapatılmış, güneş vurduğunda, yağmur yağdığında içeri giriyor, duvarları kerpiçten, kliması olmayan, alttan ısıtması olmayan, abdesthanesi olmayan çölün ortasında bir yapıda secde ediyor. Buna rağmen ben şükreden bir kul olmayayım mı diyor, ekliyor. Her namazından sonra Resulullah'ımız sallallahu aleyhi ve sellemin yaptığı dua hangisidir? Allahümme e'inni ala zikrike ve şükrike ve husni ibadetike. Allah'ım seni zikretmede, sana şükretmede, sana güzel kulluk etmede bana yardım et. Buna rağmen sana iyi şükredebilmek için bana yardım et diyor kardeşim.